Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulü rabbinâ bil hakk. Sallu alâ rasûlinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina. Sallu alâ şefî'i zunûbinâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Sallu alâ tabibi kulûbinâ ve kurrati a'yuninâ Muhammed. Allahümme salli alâ seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ tevellâ sa'â fil ardı liyufside fîhâ ve yuhlikel harse ven nesl. Vallahu lâ yuhibbul fesâd. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem: La yu'minu ahadukum hattâ yuhibbe li ahîhi mâ yuhibbu li nefsihi. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâle ve kemâ kâl en-nebiyyü aleyhissalâtu vesselâm. Cemaat-i Müslimin, ihvan-ı din, kıymetli Müslümanlar, Cumamız mübarek olsun. Rabbim Celle Celaluhu başta ülkemiz olmak üzere bütün bilad-i İslam'daki Müslüman kardeşlerimizi de her türlü afetlerden, düşman istilasından, zulümden korusun, muhafaza eylesin. Amin. Konular değişse de gündemimiz, güncelimiz yine değişmiyor tabii ki. İlla ki taalluk eden, yani alakalanan veyahut da sohbetin akışı esnasında oraya yöneldiğimiz mevzular olan Filistin, Gazze, Doğu Türkistan. Bu değişmez. Ne zamana kadar? Ancak onlar tam feraha kavuşana kadar değişmeyecek. Bize düşen onları anmak, onları hatırlamak, onlara dua etmek. Ne yapmamız gerekiyorsa elimizden geleni hatta fazlasıyla yapmaya gayret etmektir. Tabii ki Yine öncelikle İstanbul'umuza geçmiş olsun diyoruz. Büyük bir felaket yaşanabilirdi. Depremin şiddeti az daha yükselseydi, Allah muhafaza, yani düşünmek bile istemiyor insan. Neden diyeceksiniz? Biliyorsunuz <clears throat> 2 sene önceki deprem olduğunda ben Ceyhan'daydım. Biz yaşadığımız için ne kadar acı bir şey, ne kadar felaket üstü bir şey olduğunu biz bizatihi yaşadık. Ondan dolayı hatta geçen biri bir fenomen bir açıklama yapmış. Ders çıkarmış yani, ders almış, ibret almış. Böyle ders almak lazım. İbret almak lazım. İlahi ikazdır. Demiş ki, şimdi demiş Hatay'da, Maraş'ta, Adıyaman'da vesaire işte biliyorsunuz 10 tane büyük şehir, ilçeleri, köyleri, kasabaları içinde olmak üzere asrın felaketi dendi ya. Ne asrın felaketi bilmiyorum ben. Tarihte, yakın tarihte görmedim. Belki de dünya tarihinde böyle görülmemiş bir şey. Allah-u Teala bir daha yaşatmasın inşallah. O kadın, işte fenomen kadın, bizim hanım görmüş onu, takip ediyor. Ders çıkarmış, ne güzel. Demiş ki ya ben şu an bak kendimi dışarıya zor attım. 13 saniye süren bir depremdi değil mi? 13 saniye. Kendimi dışarıya zor attım. Benim çocuğum olmadığı halde dışarıda hava da soğuk değil. Biliyorsunuz o deprem, Hatay depremi, efendim Maraş depremi kışın ortasında olmuştu. Şu an o kadar hava da soğuk değil. Kendimi dışarıya attım. Çocuğum da yok ve bir an olsun oradaki kardeşlerimizi düşündüm diyor. Anladım onların ne kadar bir sıkıntı yaşadıklarını, ne kadar bir imtihandan geçirildiklerini. İşte bazen insan başına gelmeden de bilmiyor. Ne kadar anlatsak değil mi? Anlayanlar var, yanlayanlar da var. Ama şu bir gerçek ki Bu musibetler Mevla'dandır, değil mi? Allah'tandır Celle Celaluhu. İşte ibret almak lazım. Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz 2Z çoğalırsa depremler çoğalır, depremler olur diyor. Zina ve zulüm. Şimdi bunlar çoğaldı mı? Kaynıyor değil mi? Zina. Çeşmeden su içer gibi. Yani zina sadece erkekle bayanın ilişkiye girmesi açısından zina değil. Bu en büyük günah zaten. Bunun yanı sıra el zinası, göz zinası, bu zinaları çoğaltabiliriz. Zinalar çoğalırsa depremler başlar buyuruyor Hazreti Ömer radıyallahu anh Efendimiz. Zina aldı başını gitti. Çeşmeden su içer gibi. Çeşmeden su içer gibi. Öyle bir zamandayız ki Allah sonumuzu hayretsin. Gerçekten Allah sonumuzu hayretsin. Diğeri de nedir? Zulüm. İşte en büyük zulüm zaten biliyorsunuz İslam alemine uygulanan zulümdür. Müslümanlara yapılan zulümdür. Dolayısıyla Allah-u Teala tabii hep duacıyız. Rabbim Celle Celaluhu, bak dün yine burada ne oldu? Sel götürdü birçok yeri, birçok tarım arazisini vesaire. Bunlar ilahi ikazdır ama bunun yanı sıra hala bunlardan ders almayıp da fırsatçılık yapanlara da Allah ne diyeyim yani, şu cuma günü beddua etmemek için kendimi zor tutuyorum. O bak oradaki kardeşlerimiz depremi yaşadılar. Yaşayan bilir bunu ancak bakın. Bir depremden sonra o artçıları yaşayanlar var ya, yani orada eve girmek, ne bileyim kapalı bir alanda bulunmak artık onlara nedir? Ölüm gibi gelir. Ne oldu şimdi? İnsanlar korkudan sebep dışarıda yatmak zorunda kaldılar. Parklarda, bahçelerde. Dolayısıyla deprem çadırı biliyorsunuz, bak deprem çadırı altında dışarıda yatmak için bir çadırlar var. Küçük bir çadır. Hemen bu fırsatçılar tutmuşlar, çadırların fiyatını tavan yapmışlar. Görüyorsunuz değil mi? Yani nereden tutsak elimizde kalıyor kıymetli dostlar.
Bugün promosyon adı altında verilen lağım parası var. Lağım parası diyorum ben ona. Lağım. Promosyon. Bankaların verdiği bir promosyon var. Düşünün, bu parayı almak için imamlar birbiriyle yarışıyor. Bakın imamlar, imamlar. İstisnalar var ha. WhatsApp grubunda yazışmalar oldu. Ayetlerle, hadislerle delillerimi sundum. Linç ettiler beni. Düşünebiliyor musunuz? Balık baştan kokmuş. Cemaat. Bu promosyon nedir? Bankaların gel maaşını benden al, değil mi? Maaşını benden al diye yarıştıkları, o bu kadar veriyor, öbürü şu kadar veriyor. Kumar gibi resmen. Zaten faiz parası. Banka nedir banka? Bir faiz müessesesidir. Rahmetli Timurtaş Hoca vardı. Allah gani gani rahmet eylesin. Şefaatlerine nail eylesin. Ne derdi biliyor musunuz? Bank reklamı yapan parktaki bir banka oturan kişiye selam dahi verilmez. Bank reklamları vardı eskiden biliyorsunuz. Falan bank filan bank. O bankın üzerine oturan kişiye selam bile verilmez. Neden? Çünkü haramın, zehirin menbaı, menşei olan kişilerin reklamı. Orada oturmak caiz değildir. Hatta şunu söyleyeyim size. Allahü Teala bizleri bu bankalara uğramaktan muhafaza eylesin. Zorunlu bazen maaştan sebep gidebiliyoruz. Ben mümkün mertebe şu faizsiz demeyeyim artık, onlar da faize bulaştı. Finans bankalar, onlar da faiz dişleri var ama diğer bankalar gibi değil. Ben şimdi burada banka reklamı yapmıyorum. Fakat burada anlatmak istediğimi iyi anlayalım kıymetli dostlar. Bizim elimizden gelen şey neyse onu yapmakla mükellefiz. Zaruri durumlarda ne yapıyoruz? Mecburen zarurete binaen bazı konularda bazı şeylerle amel edebiliyoruz. Banka da bunlardan bir tanesi. Mecbur sistemi kurmuş kafir. Maaşını gidip bankadan alacaksın, öyle değil mi? Bakın kaç senedir elhamdülillah Diyanet İşleri Başkanlığı ne yapıyordu? Finans Bankası'ndan maaşlarımızı ödüyordu. Her ne kadar dediğim gibi tekrar altını çiziyorum. Bütün işleri faizsiz değil onların da, bakmayın. Ama faizsiz işleri de var. Dolayısıyla ne kadar kaçabilsek kârdır kabilinden.
Oradan maaşlarımızı alıyorduk. Keşke gerek sizler olsun, emekliler, işte memurlar, işçiler vesaire, onlar da kendi kurumlarından elden alabilseler, yet bir yet olsa da hiç bu lağım çukurlarına uğramasak. Öyle değil mi? Gönül bunu ister. Çünkü oradan gelen, oradan çıkan paranın bereketi olmuyor. Hepiniz bunu şahitsiniz. Bankadan maaşı çekiyorsunuz değil mi? Ondan sonra bir bakıyorsun para gitmiş. Nereye gitti? Niye bu bereketsiz? Çünkü faiz müessesesinden geliyor. Dolayısıyla bakın, adamlar yarışa girmişler. Şu banka daha fazla promosyon verirse onu destekliyoruz. Hayırlı olsunlar, mübarek olsunlar havada uçuşuyor. Bu imamların WhatsApp sayfasında. Düşünebiliyor musunuz? Hangi banka promosyonu daha çok verirse o bankayı destekliyorlar. Bir de hayırlı olsunu, mübarek olsunları yapıştırıyorlar. Hey gidi hey. Promosyon nedir? Promosyon A banka, B banka maaşını benden al diye devletin yatırmış olduğu maaşı gecikmeli olarak sana aktardığı için kimisi ayın başında yatırıyor diyor devlet, bilmiyorum. Kimisi 3 gün kala, ayın 15'ine 3 gün kala yatırdığı söyleniyor. Bilmiyorum artık. Bir günde olsa onlar o parayı iyi çeviriyor zaten. O yatırmış oldukları devletin parasını ne yapıyor? Bankasında kullanıyor, faiz müessesesinde yoğuruyor, yoğuruyor, istediği gibi sömürgesini yapıyor. Ondan sonra senin günün gelince sana yatırıyor. Oradan bir para kazanıyor mu? İyi para kazanıyor hem de. İyi para kazanıyor. Ondan sonra benim maaşımı alan kardeşim maaşından işte ne kadar ihtiyacı var onu çekiyor. Ay sonuna kadar bankada para bırakıyor mu? Bırakıyor. O parayı da işletiyor. Buradan hemen parantez açıyorum. Kıymetli dostlar, sizler de aynı şekilde böyle faizli bankalardan, çünkü zorunlu oluyor bazı yerlerde, faizli bankalardan maaş alıyor iseniz hesabınızda para bırakmayın. Caiz değil. Faiz müessesesine destek oluyorsunuz. Hocam ben şu an o parayı yanımda alsam sıkıntı, tehlike söz konusu. O zaman Finans Bankası'ndan hesap açacaksın, aktarım yapacaksın. Aynı gece hem de. Ayın 15'inde gece 12'de mi yattı maaşın? Gece 2'de mi yattı? Ne zaman kalktın gördün maaşı, hemen diğer hesaba aktar. O faizle kendilerini Yöneten ve bu insanları sömüren kişilerin hesabında para bırakma caiz değildir. Buradan da Mevla bunu hatırıma getirdi. Asla bırakmayın. Hangi banka olursa olsun. Bırakmayın hesabınızda para. Paranızı çalıştırıyor. Faiz müessesesine destek olmuş oluyorsunuz. Dikkat edin. Aman ha aman. İşte kurban olduğum İslam düzeni olsa var ya, İslam düzeni olsa nedir? Bakın en basit. Zekat nedir zekat? Zekat zenginden alıp fakire veriyor değil mi? Zenginden alıp fakire veriyor. Öyle zenginler var ki ülkemizde. Onlar zekatını tas tamam verse ülkede fakir diye bir şey kalmaz. Değil mi? Kalmaz. Asla kalmaz. İşte İslam zenginden alıp fakire veriyor. Peki bu düzen, faiz düzeni ne yapıyor? Fakirden alıp zengine veriyor tekrardan. Sistem bu ya. Çok basit. Bak İslam zenginden alıp fakire veriyor. Bu sistem fakirden alıp zengine veriyor. Aksi bir şey varsa hocam yanlış biliyorsun deyin, söyleyin yani. Ben her zaman eleştiriye açığım. Aksi bir şey varsa söyleyin. Bu sistem bu değil mi yani? Ne yapacağız? Bize düşen nedir? Mümkün mertebe kaçacağız. Tamam mı? Mümkün mertebe. Dolayısıyla yarın ahirette Mevla Teala'ya bir gerekçemiz olsun. Mecburdum ya Rabbi ondan dolayı diye bir başlıkla başlayabilelim. Ama öbür türlü ya bana ne ya, aman ben gelen paraya bakarım, helal haram ver Allah'ım, senin kulun yer Allah'ım diyorsanız ben ona zaten bir şey demiyorum. Orada da dedim zaten ben. Yazışmalarda gerekeni söyledim. Ben söylemekle mükellefim. Ben mesulüm. Nerede ne varsa hakkı haykırmakla mükellefim. İster imam grubu olsun, ister kim olursa olsun. Ben orada sükut etseydim ben onların yazışmalarına razıyım demek olmuş oluyordu. Dolayısıyla gereken cevabı verdim. Hakaretler mi dersin, bilmem neler mi dersin. En son işte mesajlarımın silinmesine varana kadar Allah bildiği gibi yapsın. Ben ne diyeyim yani? Ben sadece üzerime düşeni yaptım. O yüzden ben ne anlatacaktım? Nerelere geldik? Demek ki bunlar şu an ihtiyacımızmış. Allah-u Teala Celle Celaluhu bizleri hani hadis-i şerifte buyurulduğu üzere el helalu beyinun vel haram beyinun. Helal bellidir, haram bellidir. Ve beynehuma müşebbehatun. Ve bu ikisi arasında da şüpheli şeyler vardır. Şüphelilerden bile kaçacaksın sen. Yani Bir faiz kurumunun, müessesesinin vermiş olduğu haram parayı alıp da fetva verenler varmış. Verenlere ben bir şey demem. Onlar kendi vermiş olduğu fetvalardan mesuldür. O parayı orada da bırakmayacaksınız. Ha, onu da söyleyeyim. Ha, promosyon verilen emekliler, işçiler, işte memurlar promosyon veriliyorsa size o parayı orada da bırakmayacaksınız. O da caiz değil. Niye? Yine destek olmuş oluyorsun. O parayı oradan alacaksın. Nereye harcayacaksın? Tuvalet yapımı. Mesela bir cami yapılıyor değil mi? Tuvalet taşlarını alabilirsin. Pis para pis yerlerde kullanılır ancak. Tuvalet yapımında vesaire vesaire. En son çare tamam Afrika ülkelerine, Filistin'e, Gazze'ye gönder. Niye? Çünkü onlar tamamen muhtaç durumda. Sen kullanma. Kullanma, boş ver. Yetin, azla yetin. Sabır. Ama maalesef para tatlı geliyor. Hele bir de şu anda miktarı çoğalttılar. Şöyle düşünelim kıymetli dostlar. Bitiriyorum. Ezan Muhammedi bitti. Şöyle düşünelim. Bu bankalar 60 bin lira, 70 bin lira, 90 bin lira, bilmiyorum daha ne kadar fazla verdiler. Yani çalışanların sayısına göre bu miktarı yükselttiler. Bir banka bir kişiye 80-90 bin lira düşün yani sana promosyon veriyorsa bu bankanın oradan kazanmış olduğu parayı siz hesap edin, siz düşünün. Ve insanları ne kadar sömürdüğünü, bu faiz müessesesinde insanları ne kadar sömürdüğünü siz ona göre düşünün, hesap edin. Allah Teala bizleri bankaya zaruri miktarının dışında uğramaktan muhafaza eylesin. Kafir öyle bir sistem kurdu ki bizi mahkum etti tabiri caizse, ama bize düşen nedir? Kaçacağız. Mümkün mertebe kaçacağız. İlla bir çıkış noktası vardır yani bir çıkış yolu vardır. Oralara sapacağız. Şunu da söyleyeyim, o kadar ince ki bu mesele. Yoldan giderken eğer bir banka önünden geçiyorsanız o yoldan bile geçmeyin. Bu iş takva işidir. Gidin öbür taraftan geçin. Bankaya girdiniz, bir havale yapacaksınız, işte tutanağı imzalayacaksınız. Orada imza atarken oranın kalemini bile kullanmayın. Bakın bu işler öyle hassastır. Oranın kalemini bile kullanmayın. Çıkarın cebinizden, kendi kaleminizle imza atın. O kadar hassastır bu işler. Allah Teala anlamayı nasip eylesin inşallah. Rabbim Celle Celaluhu bizleri İstanbul'umuza tekrar geçmiş olsun. Bütün sıkıntı altında kalan Müslüman kardeşlerimiz olmak üzere, bütün bilad İslam olmak üzere ülkemizi de her türlü afat semaviyelerden ve aradiyelerden korusun, muhafaza eylesin. Amin. Cümle geçmişlerimizin ervahı için, Allah rızası için El Fatiha.